Bu hayatı en küçük ayrıntısına kadar sonsuza dek aynı şekilde tekrar etmek zorunda kalsan buna kutsal bir evet diyebilir misin diyen Nietzsche'ye saygı 31 Ocak 2026 Bursa'sından herkese aşkla, terörle mücadeleyle ve hukukla selamlar arkadaşlar. Çok enteresan bir şekilde HTŞ Türkiye'de hala terör örgütü listesinden çıkmadı. İngiltere Ekim ayında HTŞ'yi terör örgütü olmaktan çıkardı Ekim 2025'te. Amerika İngiltere'den de önce Ağustos gibi, Temmuz gibi HTŞ terör örgütü olmaktan çıkardı. Bildiğiniz gibi eski terörist 10 milyon dolarla aranan Ebu Muhammed el-Colani Ahmet Eşşere olarak Suriye Cumhurbaşkanı oldu. Ve HTŞ kadroları, yani silahlı terör örgütü üyeleri artık yeni Suriye Arap Cumhuriyeti'nde askeri görevler, idari ve hukuki, politik görevler almaya başladılar. Bu da aslında bir geçiş dönemi adaleti olarak enteresan bir şekilde cihatçı bir dönüşümü, değil mi? Suriye'deki yeni Suriye Arap Cumhuriyeti'ndeki enteresan mutasyonları bize işaret etti. Lakin Türkiye'de hala hukuki açıdan durum netleşmiş değil. El-Kaide, Nusret Cephesi, FEÇ, NEÇ, HTŞ şeklinde böyle üçlü dörtlü kategorili yargılamalarda hala HTŞ terör örgütü olarak görülüyor. Ki El-Kaide, HTŞ dönüşümlerine maruz kalan bazı terör örgütü üyeleri var. Üst düzey, orta düzey. Aranan HTŞ'li teröristler var mesela. 8 kişi hala köşe bucak aranıyor. İçişleri Bakanlığı'nın sitesine girdiğinizde aranan teröristler, terörden arananlar listesine 8 tane HTŞ'nin hala HTŞ kategorisinde arandığını, işte 4 milyon lirayla, 3 milyon lirayla vesaire arandığını görüyorsunuz. Tabii bu manzara bize cihatçı bir nihilizmi, Nietzsche'den atıf yaparsak coşkulu, olumlayıcı, değil mi, böyle kendini aşma, hatta cihatçı üst Müslüman, cihatçı üst insan düşüncelerini de düşündürüyor. Niye diyeceksiniz? Çünkü geçmişi cihatçı olup, geçmişi El-Kaideli, Nusret Cepheli olup HTŞ kadrolarındayken şu anda terörist olmaktan çıkan cumhurbaşkanları var. Terörist olmaktan çıkan Tuğ generalleri var, değil mi? Hatta çok enteresandır. Ömer Çiftçi mesela, Ömer Muhtar, Türkiye'de El-Kaide'den 20 milyon TL ile kırmızı kategoride, kırmızı listede aranırken ne oldu? Colani kendisini Tuğgeneral yaptığı için artık terörist değil, Genelkurmay'ın bile, TSK'nın bile general olarak muhatap alacağı bir meşru bir kişi haline geldi. Değil mi? Bu dönüşümler var. Tabii bu sürede mesela hala şu anda Türkiye'de El-Kaide'den aranan bazı teröristler var. Terörist olarak aranan El-Kaide'liler var. Mesela Feyzullah Birışık. Mesela Mehdi Can Polat. Mesela Samet Dagül, değil mi? Musa Olgaç, Tarkan Kalaycı, Recep Baltacı. Bu tarz mesela figürler var. Şimdi bu El-Kaideliler arasında mesela açık kaynak istihbaratına, açık kaynak malzemesine baktığımızda HTŞ ile işbirliği yapan El-Kaidelilerin olduğunu da görüyoruz. Mesela Mehdi Can Polat, Muhammed Atta ismiyle HTŞ'nin önemli isimlerinden biri. Ama şu anda El-Kaide'de arananlar arasında. Yine mesela Feyzullah Birışık, HTŞ ile bir ilişkisi yok gibi gözüküyor. Musa Olgaç da aynı şekilde yeni Suriye yönetimine eklemlenmeyen El-Kaide unsurlarından gibi gözüküyor. Lakin mesela bunların önümüzdeki günlerdeki akıbeti ne olacak? Türkiye'ye mi iade olacaklar? Veyahut da yeni Suriye hükümeti, yeni Suriye Arap Cumhuriyeti, HTŞ'nin artık devletleşme sürecinde kendilerine artık itaat isteyen ve bu cihatçı mutasyonu çok sürdürmek istemeyen yeni Suriye bunları diskalifiye mi edecek? Aynı mesela Hurasuddin'e yapıldığı gibi Amerika'ya istihbarat sağlanıp dronlarla, SİHA'larla, İHA'larla bunlar imha mı edilecek, değil mi? Çok enteresan, ilginç bir konu. Yine mesela Abdüsamet Dagül savaş muhabiri olarak X'te, sosyal medyada çok aktif. Mesela Abdüsamet Dagül'ün mesela HTŞ ile ilişkisi nedir? El-Kaide unsuru olmasına rağmen önümüzdeki günlerde mesela bu sarı kategoride aranan El-Kaideli Abdüsamet önümüzdeki günlerde yeni Suriye'de görev alabilir mi? Ya da Türkiye'ye iade olabilir mi? Bu El-Kaidelilerin ve eski El-Kaide olup yeni HTŞ'ye dönüşüp Suriye Arap Cumhuriyeti ordusunda veya hiyerarşisinde görev alacak eski teröristlerin akıbeti ne olacak? Bu listelerdeki isimler ne hale gelecek? Bunlar da çok enteresan tartışmamız gereken konulardan biri arkadaşlar. Ki İngiltere, Amerika HTŞ'yi artık terör örgütü olmaktan çıkardıysa Türkiye niye çıkartmıyor? Türkiye niye mesela HTŞ'yi bir resmi gazetede ya da işte milli güvenlik açısından sakıncalı olmadı, artık dönüşüm yaşadı diye yayınlayıp da bir kararnameyle, bir ilanla artık HTŞ terör örgütü değildir, biz de ona göre terörle mücadele hukukunda farklı yollara gireceğiz demiyor. Değil mi? Bu çok enteresan, ilginç bir soru. Ve bu sürede mesela yeni Suriye'de cihatçı mutasyonu, o polifonik cihatçılık ne hale gelecek? Bunu da çok sormak gerekiyor. Yani eski El-Kaide'den aranan, 20 milyon TL ile aranan teröristler Tuğgeneral olabiliyorsa ve yine mesela tarihsel açıdan kendini fesheden mesela Huras gibi, Hurasuddin gibi alt El-Kaide Suriye kolları, Suriye El-Kaide'si, Suriye cihatçıları açısından dönüşüm yaşıyorsa, Ve Türkistanlılar mesela veyahut da farklı gruplar yeni Suriye Arap Cumhuriyeti'nde vatandaşlık almaya başlıyorsa, değil mi? Bunların mesela Orta Doğu'da ve Türkiye'de terörle mücadele açısından anlamı ne? Oradaki Türkler, mesela İdlib'de birçok Türk var, cihatçı bağlantısı olan. Bu kişiler ne olacak mesela? Yani o harim tarafta mesela ders yapan, El-Kaide'de işte listede ismi olan kişiler, işte davetçi kimliğiyle bilinen, şu an HTŞ'ye veya Suriye Arap Cumhuriyeti'ne mesafeli olan eski cihatçılar, eski El-Kaideliler ne olacak? Bunların mesela imha edilmesi mi? Veyahut da operasyonla, MİT operasyonuyla Türkiye'ye getirilmesi mi sağlanacak, değil mi? Ve yine mesela burada silah bırakan gruplar. Sonuçta bütün bileşenler Suriye muhalefeti orduya eklemlendi. HTŞ de aslında kendini bir bakıma feshetmiş oldu. Ve burada artık yani eskisi gibi eski Suriye yok. Silah satışında bile aslında böyle belediye gibi bir kuruldan, bir mahalli şeyden izin almak gerekiyor şu an Suriye'de. Ve yani buradaki mesela Noel ağacını yakan mesela tuhaf cihatçılar vardı Suriye'de. Onlardan mesela bazıları Türk. Bu kişiler mesela HTŞ içerisinde nasıl dönüşüm yaşayacaklar, değil mi? Bunların hepsi böyle çok enteresan alt konular olarak önümüzdeki günlerde önümüze konulacak olan konulardan biri. Eski teröristler artık general oluyor. Eski teröristler artık makbul hale geliyor. Hatta bazı cihatçılara yeni Suriye Arap Cumhuriyeti vatandaşlık veriyor. Aynı bizim mesela istihbarat zafiyetiyle IŞİD'lilere vatandaşlık vermemiz gibi. Çok enteresan manzaralarla karşı karşıya kalıyoruz. Tabii o arada mesela SETA, El-Kaide'den HTŞ Nusra Cephesi diye böyle zamanında raporlar yazmış. SETA'nın bile, yani Türkiye'de böyle düşünce kuruluşu olarak bilinen kuruluşların bile aslında yanıldığı ve Amerika ve İsrail hattı istihbaratı ve hukuki siyasi dönüşüme koşut olarak bazı tezlerinden vazgeçtiği bir yeni Orta Doğu manzarası da var gözüküyor. Tam da bunun bağrında bu cihatçı ve enteresan polifonik cihatçılığın gündeme getirdiği mutasyonların arasında artık HTŞ'yi bir silahlı terör örgütü olarak görmeme zarureti de gündeme geliyor. Bunun için önümüzdeki günlerde inşallah biz bir rapor hazırladık. Bu raporu Türkiye'deki ilgili makamlara iletip HTŞ'yi terör örgütü olmaktan çıkarmayı mı unuttunuz? Bu konuda artık hukuki bir mücadele, hukuki bir tespit yapılması gerekiyor. Birçok kişi HTŞ adı altında cezalar aldı, yargılar de bölge adliye mahkemelerindeki istinaf sürecinde ve yine ağır ceza mahkemeleri sürecinde bir anlamı var. Değil mi? Terör örgütü olmaktan çıkartmanın, ona göre farklı muamele yapmanın bir hukuki sonucu var. Bu sonuçların artık yavaş yavaş görülmesi gerekiyor Türkiye'de. Bu sebeple HTŞ'nin terör örgütü olmaktan çıktığı gelecek, yakın gelecek günlerin umuduyla hepinizi aşkla, terörsüz bir Türkiye ve terörsüz bir Orta Doğu umuduyla, hukukla, vicdanla selamlıyorum. İyi günler.